Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars 56'yı çekiyoruz. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz yeni bölümümüze. İlk defa 2 haftadan sonra çekmedik. Arkadaşlar artık bundan sonra çekmeye çalışacağım yani. Bu arada arkadaşlar belki PUBG'ye başlarım yani, belki PUBG çekerim. Oha, tekliflere bak ya. Aa arkadaşlar ben 14 kademe olursam şey alabilirim, aynen alırım valla. Valla alırım. Hemen görev yapayım. Oo, ne görevler var. Oğlum bu görevler de ne böyle ha? 30 düşman yok ete 200 mü? Oğlum 24 düşman yok ete. Daha 500 vermesi lazım. Bir de 30 düşman yok et 200. Tam Mr. P ile görev varmışım. Hadi elmas kapmaca oynayalım. Kulüp liginde bu arada gizemli bire yükselmişiz. Gerçekten iyi bizim için. Mr. P, bir dakika, altınım kaç? He, 1711, tamam. O zaman Mr. P'ye güç puanı vereyim. Çok düşük 7. Aslında düşük değil ama yükseltmek istiyorum ben. Şöyleden bir 8 seviye yapalım. Hadi be, şu kullanın kalanıyla da 250 altın alacaktım ama yetmiyor. Evet, Mr. P hemen yükseltelim. V yükselmedi. Baksa yükselecek. Stu var. Hadi onu da yükseltip aksesuarlarını da açalım. Tamam. Tamam ve maçımıza gidelim. Evet arkadaşlar. Hadi be, bari ölseydi.
I'm so gonna win everything.
Hadi öl. Şunları şuraya koyalım. Ha, tamam. Ben ne anladım, şeyimi direkt öldürdüler. He, bari birazcık hasar verseydim.
Ya şu Lola ölmedi mi ya? He, o şey ev öldü, tamam. Kapıyı kapat. Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben yapacağım ben bu arada.
Evet arkadaşlar.
Bu içeride.
Arkadaşlar hadi kazanıyoruz. Bir ben de gidiyorum. Arkadaşlar şunlar bir yere saklanırsa iyi olur gerçekten. Hele Şems, hele Şems. 10 elması var, gidiyor saklamıyor. Gidiyor adamlarla savaşıyor. Lan gidin ben savaşırım zaten, benim elmasım yok. Değil mi yani? Benim elmas kapmacada 10 elmasım falan olunca gidiyorum saklanıyorum. 31 bin hasar vermiş. <laughs> 31 bin neyse. Hadi bir maç daha atalım. Videoyu 15 dakika yapıyorum arkadaşlar, Brawl Stars videolarını fark etmişseniz. Çünkü hani haftada bir geliyor ya. Ama artık eskisi gibi çekmeye çalışacağım.
Hashtag I'm so gonna win everything.
13.000, 12.000 kupa bile oynamıyorum artık. 13.000 kupaya son 150 kupa kalmış. Hacı ben diyeyim bu maçı kaybederiz bence. %100 kaybederiz. Oğlum bu ne ya? Şu tik kaç seviye belli değil. Bari ölseydi ya. Hayır hayır, hadi öl ya. Hadi öl öl. Eşek eşek. Lan ölmedi lan. 18. Ya.
Arkadaşlar biz zaten kaybederiz ama ben gene de hasar vermeye çalışıyorum ama gene bir şey yapamıyorum. Ya bari Gale ölseydi ya. Arkadaşlar bu Hayır arkadaşlar kapandı. Evet arkadaşlar. 11.840 kupa olduk. 12.000 en son 160 kupa. Yaklaşıyoruz 12.000 kupa. Evet. Şarjım %19. <laughs> Neyse. Bu ne? Yürüyemiyorum. Ya bu ne oğlum? Allah için bu ne? Ya ama benim oyunum donuyor ya. Bu ne? Yürüyemiyorum ki. Ya bu ne ya? Ama ya. Oyun donuyor. Ya ben de anlamıyorum şu Guyem Brawl Stars niye donuyorsun? Hadi gelin gelin saklanalım saklanalım saklanalım. Hayır hayır yenemeyiz yenilemeyiz. Saklan saklanın. 7 elmasım var lan, gelsene şöyle eşek lan. Şu orospu beni gitsin. La gel gel gel.
La gel gel, aç gözlü müsün la? 13 elmas yetmez mi? Neyse kazanmış olduk. Bir dakika, o teklifin bitmesine ne kadar var? 10 gün var. Tamam ben bunu alacağım ya, bunu almayacağım. Bu sprey bir işime yaramaz. Ama şu işime yarar. Oo, savaş kutusu ve bundan da bir karakter çıkmamış. Şunu tamamlayalım bari. Diyeceğim. Aa, bitmek üzere, tamam. 14 kademe oluyoruz, odur. Az bir şey hasar var. Son 7000 hasar falan versek bitiyor görevler. 14 elmas diyorum. 14. kademedeki 10 elması alıp Omega kutuyu bile bu videoda açarız. O da yürüyebilsek ama. Yürüyemiyorum bile ya. Mr. P'yle de oynayamıyorum. Çöp gibi bir karakter, çöp. Harbi ya, çöp gibi bir karakter Mr. P'de. Ay. 7000 hasarı bitirdim mi bilmiyorum ama. Bak şimdi bitirdim ha. 7000 hasarı her türlü bitirdim. Ama kazanmam lazım. Öf ya, kaybettik ya. Neyse, görevi bitirmiş olduk. Ve gelsin bakalım. Oha, 138. Ve gel mega kutu ya. 5 mi ya? Hadi ya. Bari 6 yazıp aksesuar verseydi. Elmasım 0 kaldı. Arkadaşlar bu arada elmas fiyatları Android'de hala zam gelmedi. Neredeyse 1 Aralık oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Brawl Stars 57'de görüşürüz. Hoşça kalın.